Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten merhabalar. dört Mayıs Pazar akşam Adana At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı yaptık. Bir önceki videoda gündüz İstanbul yorumlarımızı paylaşmıştık. Sıra geldi Adana'ya. on koşu iki altılı ganyan var. Kalabalık bir yarış programı. Tahminlere geçmeden önce sizlerden videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı rica ederiz. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Gelelim birinci koşuyla. Birinci altılı başlayacak bu yarış. Adana'da favorimiz üç numaralı Soğuk Dağ Salih Çelik idaresinde bir yarış gördü. İyi bir orijini var bence. Ee, ilk atımdır. Rakip olarak burada kendisine öncelikle dört numaralı Şarkın Hükümdarı'nı Mert Gökalp Arslan'la, daha sonra burada beş numaralı Tabip Bey'i Mehmet Akyavuz'la yazıyoruz. Yeri olanlar daha sonra altı numaralı Toyhan Bey Aziz Akdemir'le ihmale gelmez ve bir de dokuz numaralı Gökçay Mehmet Salih Çelik'le düşündüğümüz diğer bir isim burada. Sıralama nasıl oldu derseniz üç, dört, beş, altı, dokuz. üç, dört, beş, altı, dokuz. İkinci koşu Adana'da bin iki yüz kumda dört yukarı Arapların handikap on altı yarışı. on atlı bir mücadele ki handikap on altı yarışlar her türlü sonucu açıktır. Dikkat etmek lazım. Buranın favorisi bizde yine üç numaralı Rajbera Müslüm Çelik'le, rakibi dört numaralı M C D Eren, Eren Yavuz'la. Daha sonra dokuz numara Serhan Batur İsa Akyavuz, bir numara Kocatepe Salih Çelik ve yeri olanlar iki numaralı Koç abi Mehmet Akyavuz'la düşünebilirler. Sıralama üç, dört, dokuz, daha sonra bir ve iki. üç, dört, dokuz, bir ve iki. Geldik üçüncü koşu. Bankomuz burada bin üç yüz çimde üç çıkar İngilizlerin kısa vade altı yarışı. Yani burada daha önce birlikte koşan atlar yine koşuyor. Ya bir numaralı Rushmore ya iki numaralı Gel Oğlum ya da altı numaralı Serveyron kazanacak diye düşünüyorum. Son yarışlarında koşarken zaten Rushmore bu safkanları geçmişti. Ben bir kez daha geçebileceğini düşünüyorum. Mehmet Salih Çelik'le bir numaralı Rushmore Banko. Eğer başka bir yerde tekiniz varsa burayı bir, iki, altı, üç atla geçmeniz mantıklı olabilir. Ama biz de başka bir yerde tek ilk altılı için bulamadığımızdan da dolayı Rushmore'un da genelde bu rakipleri geçebildiğini düşünerekten tek tuttuk burada bir numara banko. Gelelim dördüncü koşu bin yüz çimde üç yaşlı Arapların meydan yarışı. Bu koşuda ise favorimiz ve önceliğimiz beş numaralı Öztuğ Müslüm Çelik'le Gümbür Gümbür yavrusunu ilk at yazdık. Bu, ondan sonra e, altı numara Pervari İsa Akyavuz'la ve sekiz numara ekürülerden Büşra abla Mehmet Salih Çelik ki ekürüsü Özgün Alp'te iyi bir safkan. İkisi de çok iyi safkan hatta. İki ekürü de yazmış oluyoruz. Zaten katı ekürüsü bu sene e, hemen hemen her hipodromda Arap hayatlarında çok başarılı olacağını düşünüyorum ben de. Favorimiz burada, sıralamamız daha doğrusu beş, altı, sekiz şeklinde oldu dördüncü koşuda. Beşinci koşuya geldik. bin sekiz yüz çimde dört yaşlı Araplar handikap on beş. Bu yarışta ikinci altılımız başlamakta bu arada, onu da söyleyelim. Buranın bizde favorisi ve E, önceliği üç numarada Hakim Tay son iki yarışı çok başarılı zaten. Yani ilk ayak olmasa belki de tek atabilirdik Hakim Tay'ı ama sanki ilk ayakta e, çok ciddi de favori giriyor buraya büyük ihtimal ama biz tek atmayacağız. Ama başka bir koşuda olsaydı tek atardık. Ben e, açıkçası burada bir tuzak gibi hissediyorum bu yarışı. üç numara çok ön plana çıkıyor ama üç numara gelmeyebilir gibi düşünüyorum. Tabii bu benim kendi hissiyatım. O yüzden yanına iki numara Green Mile Mert Gökalp Arslan, bir numara Tumbul Enes Mehmet Ali Akgöbek, beş numara Hanımın Gülü İsa Akyavuz ve altı numara Bembeyaz diyoruz. Yani üç, iki, bir, beş, altı. Yani ikinci altının başladığı ayaklara ben açıkçası çok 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 ciddi bir favori olursa örneğin işte yani çok ciddi Türkiye'nin teki olması lazım. Onun dışında çok tek geçmeyi düşünmüyorum. O yüzden üç, iki, bir, beş, altı şeklinde düşünüyoruz bu koşuyu. Yani şurada, şu da bir gerçek şimdi üç numaranın son iki yarışı biri birinci, biri ikinci. Diğer atlara bakıyorsunuz. Son yarışları böyle hiç neredeyse dikkat çekmiyor. O yüzden üç numara favori gözüküyor ama biz yanına bolca at yazdık. Gelelim altıncı koşu. Zaten başka bir yerde tekimiz var. O yüzden biraz da böyle düşündük. bin dokuz yüz şimdi altıncı koşu çıkar İngilizlerin handikap on altı yarışı. Burası da handikap on altı olduğu için biraz, biraz yine tehlike arz ediyor sürpriz anlamında. Favorimiz on bir numaralı Stella Girl Müslüm Çelik'le. Daha sonra on iki numaralı Aternitas diyoruz yine uygun kilosuyla. yedi numara Kestrik Ağası İsa Akyavuz'la ve son bir isim daha, o da iki numara iki numara Ekürlerden Desterezza Salih Çelik'le. altıncı koşu sıralamamız on bir, on iki, yedi, iki, on bir, on iki, yedi, iki şeklinde oldu. yedinci koşuya geçtik. üç yaşlı İngilizler yine bir handikap on altı. Bolca handikap on altı var. O yüzden dikkat etmek lazım. Program sürprize müsait. yedinci koşudaki sıralamamı geçecek olursak üç numaralı Sarmat buranın favorisi Hışman Çizik'le. Fakat yanına kimleri yazabiliriz? üç numaralı Sarmat'ın arkasından dokuz numara Cassis diyorum bomboş kilosuyla elli kiloyla. sekiz numaralı Off the Storm diyorum yine bomboş kilosuyla elli kiloyla. iki numara Talenti Soul'da Salih Çelik'le yazıyorum. üç, sekiz, dokuz, iki. üç, sekiz, dokuz, iki şeklinde bir sıralama yaptık bu yarış için. sekizinci koşuya geldik. E, açıkçası Bankom burada. iki bin yüz çimde dört yukarı Arapların kısa vade sekiz yarışı. Yani bir yanda grup bir yarışların atı olduğunu düşündüm. iki numaralı Eyyamı Bahur Hışman Çizik'le, bir yanda ekürüler var Sıkı Dost. Açıkçası ben Eyyamı Bahur'u Hışman Çizik'le kazanmasını bekliyorum. Bu grubun çok daha üzerinde bir at bana göre tekimizdir.
İkinci altılar için sekizinci koşu iki numara Banko. Dokuzuncu koşu üç yaşlı İngilizler şart üç iki bin yüz çim. Burada favorimiz iki numaralı Atomic Cat olacak. Müslüm Çelik'le rakibi dört numaralı Desert Point Mehmet Akyavuz. Daha sonra on iki numara Estrella Demar diyorum. Luxor temsilcisi çimde iyi koşar. Ve düzeltiyorum, on iki numara La Jefel diyecektim. Yanlış söyledik. on iki numara bizim safkanımız. on bir numarayı yazmıyoruz. Ve on iki numaranın arkasından da on dört numaralı Smart Ela. Buranın sürprizi Nizamettin Demir'le. Sıralamayı toparlayalım. iki, dört öncelik, on iki ve on dört daha sonra düşündüğümüz atlar. Ve son yarışa geldik. bin yüz çimde üç yaşlı Arapların maiden mücadelesi. Buranın favorisi bizde bir numaralı Çetin Yel, Müslüm Çelik'le bir aya bakan yavrusu yarış gördü. Çimi çok iyi yapması lazım. Kısrak babası Demir Kazık'ta çok iyi çim atıydı. Aya bakan da öyle. Yani bir numara normal şartlarda çok iyi ama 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 derseniz burada yine ilk yarışlarında çok başarılı olan atlar var. Örneğin üç numaralı Diş Budak Mehmet Salih Çelik'le, sekiz numara Adile Hanım. O da ilk startında ikinci oldu. Onu da yazıyoruz ve ilk kez start alacak olsa da iki numaralı Dede Hüseyin de buranın sürprizi Salih Çelik'le. Sıralama bir, üç, iki, sekiz. bir, üç, iki, sekiz. Bu şekilde son koşuda tamamlamış olduk. Eğer yazamadıysanız internet web sitemiz üzerinden de e, bakabilirsiniz şablonlarımıza. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Son karar tabii ki sizlerin. Beğeni ve yorumlarınızı bekler. Şimdiden herkese iyi pazarlar, bol şanslar.